Cumhuriyetin yıl dönümünü gösteren günlerin heyecanını ve Türk ordusunun değerini Atatürk'ün sesinden dinleyelim.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz.
Atatürk'ün ebediyetlere kadar gürleyen sesi daima kulağında, olanca milli gücümüzü bağrında toplamış, ocağına ve istiklaline canıyla bağlı Türklüğün özü ve timsali olan şanlı askeri kudretimizin yürüyen bir parçasını görüyorsunuz. Yekpare çelik bir kal'a gibi askerler geçiyor. Ordulaşan bu gençlik, Atatürk'ün milli öğüdünü de hatırından ve gönlünden asla çıkarmayacaktır. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Bu kahraman orduyu sevk ve idare eden kıymetli subaylarımız, muhtelif askeri tahsil müesseselerinde talim ve terbiye görür.
Yetişen subaylar, memleketin varlığını koruyacaklarına and içtikten sonra orduya katılırlar. Ordunun gücünü temin eden diğer bir amil, şüphesiz onun teçhizatıdır. Zamanımızın teknik gelişmesine muvazi olarak ordumuza daima en modern silahlar ve malzeme katılmaktadır. Bu arada Amerika'dan gelen çeşitli yardım malzemesinden bir kısmını görüyorsunuz. Askeri gücümüzü takviye eden bütün bu malzemeyi lüzumlu bölgelere yetiştirmek için en yeni usul ve vasıtalarla karayolları inşa edilmektedir. Bir Amerikan uçak gemisi yardım malzemesine dahil uçaklar getirir.
Kara ordumuzla birlikte deniz kuvvetlerimize de yeni unsurlar katılmaktadır. Yeni denizaltılara İzmir'de Türk bayrağı çekiliyor. İftiharıdır. Sınır boylarında kimsenin bir karış suyu, havası ve toprağında gözü olmayan ve tek kaygısı kendi toprağı.